Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Kdenlive'da kütüphane bölümünü nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Burada ben şöyle videolarımda devamlı kullandığım parçalardan iki üç tanesini şöyle buraya aktardım. Bunları kütüphane bölümüne nasıl aktarabileceğinizi göstereceğim. Görünüm bölümünden kütüphane bölümünü işaretliyorsunuz. Bunu işaretlediğinizde şurada klip ekranının yanında kütüphane bölümü böyle açılıyor. Burada hazırladığınız başlık kliplerinizi şöyle sürükleyip bırakabiliyorsunuz. Sürükleyip bıraktığınızda M L T uzantılı bir dosya türüne dönüştürüyor onu program. Şöyle her birini bu şekilde sürükleyip bırakıyorum buraya. Kütüphane bölümü Windows kullanan arkadaşlar için program dosyaları içindeki Kdenlive klasörünü açacaksınız. Orada Library bölümü var. O Library bölümünde bunu, bu attığınız dosyaları görebiliyorsunuz. Benim bilgisayarımda da böyle Library bölümünde attığım bu dosyaları böyle görebiliyorum. Buradan bunları şöyle seçip silebiliyorsunuz. Ya da buradan da silme işlemi, klibi kütüphaneden sil diyerek silebiliyorsunuz. Yeniden adlandır derseniz yeniden adlandırabiliyorsunuz. Yeni bir dosya açtığınız diyelim. Kütüphane panelini açtığınızda burada sakladığınız bu dosyalar karşınıza geliyor ve onları tekrar şöyle sürükleyip bırakarak da aktarabiliyorsunuz. Ya da projeye klip ekle dediğinizde onu tekrar ekliyor. Burada önemli bir ayrıntı, kütüphane bölümüne attığınız bu dosyalarınızı tekrar düzenleyemiyorsunuz. M L T uzantılı olarak attığım bu dosyayı sağ tuşla tıkladığımda klibi düzenle bölümünün aktif olmadığını görüyorsunuz. Burada klibi düzenleyemiyorum. Ama orijinal olarak hazırladığım bakın klipte klibi düzenle diyerek bunu düzenleyebilirim. Yani kütüphane bölümüne attığınız dosyayı yeni bir dosya açtığınızda tekrar geriye aldığınız zaman düzenleme yapamıyorsunuz. Bu nedenle kütüphane bölümüne attığınız dosyalarınızı bir daha düzenleme ihtiyacı hissetmeyeceğiniz, e, dosyalardan seçerseniz daha iyi olacaktır. Ama ben, e, değiştirmek istiyorum bazı dosyaları, tekrar rengini veya şeklini bazı değişiklikler yapmak istiyorum diyorsanız bunun için de başka bir yöntem var. Şimdi onu göstereceğim. Bir başlık klibi oluşturmak istiyorum. Buradan Kdenlive video düzenleme diyelim.
Böyle bir başlık klibi oluşturdum. Devamlı kullanmak istediğim bir mesajım bu diyelim benim. Şimdi bunu Kdenlive uzantılı olarak saklamam gerekiyor. Dosya diyorum, farklı kaydet diyorum ve video klasörümün içine video düzenleme diye bir isim veriyorum. Şimdi yeni bir dosya açacağım şimdi. Bunu Kdenlive uzantılı olarak kaydettim. Yeni bir dosya açıyorum. Yeni bir projede çalışıyorum diyelim. Bu hazırladığım başlık klibini kullanmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Gideceğim Videos bölümündeki video düzenleme diye Kdenlive uzantılı hazırladığım bu dosyayı şöyle alıp gelip bin projesi bölümüne aktaracağım. Burada Kdenlive uzantılı olarak bunun geldiğini görüyorsunuz. Ama ben bunu şöyle sağ tuşla klibi düzenle dersem düzenleyemem burada. Yeni projenizde bu hazırladığınız başlık klibini düzenlemek istiyorsanız burada düzenleme yapamıyorsunuz. Onun için gideceksiniz, video düzenleme diyerek hazırladığım bu orijinal Kdenlive dosyasını açacaksınız. Şöyle Kdenlive ile aç diyorum. Bana bunu yeniden açıyor. İkinci bir Kdenlive dosyam olarak bana bunu açtı. Orijinal olan başlığım bu. Hemen bunu klibi düzenle diyorum. Buradan bunun hızlı bir şekilde şöyle rengini değiştireyim. Kaydediyorum. Update dedim ve kaydettim. Diğer dosyama geçiyorum. Başlıksız olarak kaydetmediğim bakın. Hemen onda bu değişikliği görebiliyorum. Birden fazla olarak da bu başlık klibini hazırlayabilirsiniz. Bu video düzenleme diye hazırladığım bu klasörü birden fazla renkte veya da şekilde kullanmak istiyorsam farklı isimlerde bunu hazırlayıp bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bir diğer yöntem de bu. Üçüncü bir yöntem ise title, yani başlık olarak saklama yöntemi. Bunu da hazırladığım şu abone ol başlık klibini ben e, title olarak nasıl saklayabileceğimi göstereceğim. Sağ tuşla klibi düzenle diyorum. Burada ben P N G bir grafik hazırladım. Bu başlığı defalarca kullanmak istiyorum ve saklamak istiyorum dersem şu farklı kaydet düğmesini tıklıyorum. Burada bana bu imajı bu başlığın içine gömmek istiyor musun, istemiyor musun diye soruyor. Hayır dersem bu P N G dosyayı hangi dosyada sakladıysam onunla bağlantısını kesmiyor. Ve o dosyada ben bunu silersem bir daha bu başlık klibini açtığımda bunu göremiyorum. Evet dersem de bunu bunun içine gömüyor ve benim, e, tekrar açtığımda bu imajı karşımda görmemi sağlıyor. Buna da şöyle Abone ol diyelim. Abone ol diyerek böyle bir isim verdim. Create a title dedim. Tamam. Şimdi yeni bir proje açtım diyelim. Ve bu yeni projede bu e, başlığı tekrar getirmek istiyorum. Bunu, bunun için şöyle sağ tuşla başlık klibi ekle diyorum. Şuradaki belge aç bölümünü tıkladığımda Titles bölümüne gidiyor. Hazırladığım bu Kdenlive Title uzantılı dosyayı aç dediğimde bunu tekrar burada görebiliyorum. Bunun üzerinde şöyle değişiklikler de yapabiliyorum. Bakın, ikinci bir başlık klibi olarak bana bunu oluşturdu. Birincisi buydu. İkincisi de bu. Bunun üzerinde yine düzenleme yapabiliyorum. Bu title bölümü hangi dosyaya kaydettiyseniz orada, benim şu anda videos klasörünün title bölümünde. Kdenlive uzantılı dosyanızı hangi bölüme kaydettiyseniz orada title diye bir klasör açıyor ve o klasörün içine kopyalıyor bunu. Bu da aklınızda olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa videonun altına lütfen bırakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.